Kadın hapse girecek.
Ama bunu ben yapacağım. Güven bana Duncan. Sana şerefim üzerine söz veriyorum.
Bu işin aslını öğrenmek için harekete geçeceğim. Merak etme hayatım. Wyoming'in en iyi avukatını bulup seni savunması için getirteceğim. Merhaba Kate, nasılsın?
Her zamanki gibiyim. Mesafeli ve...
Üçkağıtçı olduğunu çok iyi biliyorum ben. Çiftlik sahiplerini kandırıyor. Halka yalan söylüyor. Belki seni de kandırmıştır ha?
Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyorum.
O
Bayan Maxwell, benimle ne konuşacaktınız?
Aslında sizi. Bence çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Öyle mi dersiniz? Ben hiç hata yapmam bayan.
Ben planlarına alet olmayacağım. Seninle ilişkimi bitiriyorum.
Bitiremezsin Kate. Benden uzak kalamazsın. Duncan'ın sığırlarını çaldığını fark edip...
Ne biçim vuruşuyorlar?
Bizim de beklediğimiz buydu.
Sanırım Damgacı Kate'e çok şey borçluyuz. Ne yalan söyleyeyim, sonunda benim de ilgimi çekmeyi başardı. Bundan sonrası için beni de...
Holly'de bir sığır daha.
Duncan geliyor. Toparlanın. Diğerleri...